Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Şöyle bir şey var. Bugün yine en çok paylaşılan hisselerden, yorum yapılan hisselerden, konuşulan hisselerden biri olan Sasa üzerinden video çekeceğiz. Ondan öncesinde bir Borsa İstanbul'a bir bakacağız. Sonrasında da sizden gelenlerden bir tanesi olan orge üzerinden kapanışı yapmış olacağız. Şu an sesim geliyor kayıtta. Aynen. Burası bizim sayfa biliyorsunuz arkadaşlar. Binler Kulübü. Kanala abone değilseniz abone olup yorumları yorum yapar ve beğenide bulunursanız, bildirimleri açarsanız da bu arada paylaştığım videolardan haberdar olmuş olursunuz. Onun dışında burası benim Twitter hesabım. Twitter tarafında arkadaşlar elimden geldiğince burada bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Yani çok fırsat görmezsem de çok boş geçiyorum, bay geçiyorum ya da işte retweet atıyorum. Bilginiz olsun. Bunun dışında da şöyle bir şey söyleyeyim size. Yani mesajlar kısmından da birbirimize iletişim halinde olabiliriz. Şimdi şey tarafına geçelim. Endeks tarafına geçelim. Endeks tarafında zaten düşen trend tarafında yani bir tobo oluşumu konuşulmuştu ama dedik ya bu çok dillendirildi. Biraz uyutulması lazım, unutulması lazım vesaire vesaire derken baskılar sonucu tekrardan aşağı doğru bir düşüş geldi. Şimdi destek bölgesi olan 4479'a doğru bir gerileme oluyor. 4711'i kırarsa arkadaşlar sıkıntı demiştik. 4711'de kırdı zaten. Yani burada bir korku psikolojisi salmak değil ama derdim yani acil bir yukarı yönlü harekete artık gelmesi lazım. Çünkü düşen trendin de üst tarafı uzakta kaldı. Yani 5200'ler falan bayağı uzakta kaldı. Bu da seçimle alakalı bildiğiniz üzere arkadaşlar şey yani onun bir aşağı yönlü hareketi, tereddütün, yaklaşan seçim sürecinin hareketi. Burada bu bölgede aşırı derecede yani 4500 ile işte 4400 yani 4500 4400 bandında buralarda arkadaşlar 4450 artık geri dönüş olması lazım. Düşen trendinde orta çizgisine zaten çok yakın. Belki bir iğne atıp sonrasında yoluna yukarıya doğru hareketlenebilir. Ama dediğim gibi hala düşen trendi kırmış durumda değil. Şurada görmüş olduğunuz siyah çizgi de yukarıdaki direnci olacaktır artık. Bu direnç noktalarıyla yani 5000 ile 4711 arasına kendisini atarsa tekrardan burayı düşen trendin daha derin, daha aşağı tarafta olan gördüğünüz paralel kenarı kırmış olur. Ama dediğim gibi yani şu anda zor gözüküyor. En azından ne diyoruz? Düşüş olmasa bile yatayda küçük hareketler olsaydı daha farklı olabilirdi. Şu anda Ani hareketlerin geldiği noktalardayız. Stok RSI'ye da baktığımız zaman arkadaşlar ani hareketlerin geldiği noktadayız. Yarın ani bir hareket gelebilir. Çünkü çok fazla yaklaştı. Belki bir iğne atıp sonrasında da yukarı yönlü hareketi olabilir. Ama olumsuz senaryo şu anda gözünüz önünde arkadaşlar. Olumlu senaryodan uzaklaşmış durumdayız. Bilginiz olsun. Şöyle baktığınız zaman üst kanaldan uzaklaşmış durumdayız. Teyit alma durumunda tekrar aşağı doğru inmesi bizi sıkıntıya sokacaktır. Orası da zaten işte 5-6 Mayıslar şeklinde gidiyor. Şimdi Sasa tarafına bir bakalım arkadaşlar. Sasa Polyester'e endeksi gördük. Sasa ile alakalı daha önce konuşmuştuk arkadaşlar. Daha önce konuştuğumuz arkadaşlarımız şeyi bilir. Lineer regresyon çizmiştik. Şimdi lineer regresyon tarafında da bir üst kanala bakmıştık. Sonrasında aşağı düşüş, 3. direnç, 4. dirence kadar bölge bölge işaretlemiştik. Birinci direnç bölgesinin altına doğru bir iner gibi oldu. Yani kendisine destek yapmıştı bu bölgeyi. Fakat bir yeşil mum geldi. Yani belki burada bir ikili dip yapıp tekrardan yukarıya 121.7, 118'leri, 119'ları falan zorlama ihtimali olabilir arkadaşlar. Ya da biraz daha yatayda hareket ederse <clears throat> bu 106.9 ile 100.8 arasındaki bölgede gitgeller yaşarsa arkadaşlar belki biraz daha orta bölge, lineer regresyon orta bölgesine yaklaştıktan sonra tekrardan ivmelenerek bir hareket yapabilir. Olumsuz senaryoda burayı kırar arkadaşlar. Yani 100.9'u kıramaz ve aşağı doğru inmeler kuvvetli destek bölgesine doğru, o da 88.5 ile 80.35 arasında geri çekilme durumu söz konusu olabilir. Olumlu senaryoda da buradan tepkisini alır ve 121.7'ye kadar da gidebilir arkadaşlar. Şu anda biraz salınım göstermiş. Umarım hacimli bir hareket, yani hacimin yönü yukarı, fiyatın aşağı düşüyor ve yani kuvvetli destek bölgesine gelmemesi daha olası. Buradan hareketini ivmelendirerek biraz en azından şu 100.7 ile 106.9, 100.8 ile 106.9 arasında biraz buralarda kımıldanmalar, ripple'lar olabilir yani buradaki hareketler gerçekleşebilir arkadaşlar. O yüzden altına düştüğü anda da kendisini kuvvetli destek bölgesinde ya da lineer regresyonun orta bölgesine doğru, yani 90'lı seviyelerle 80 35 ve 88.5 arasına atma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun dışında ekleyecek başka bir şey yok Sasa'da. Yani Sasa şu an karar noktasında kendisini bu bölgeye attı attı atamadı, sıkıntı yaşar gibi duruyor.
Burada da söyleyeyim arkadaşlar, kanala abone değilseniz hala kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Nokta dahi olsa yorum yaparsınız. Beğeni zaten, yani bunlar hem heveslendirici hem de yarın öbür gün başka insanlara ulaşıp istişarenin genişlemesiyle, yani birisi yoruma bir şey yazar, biz kaçırmışızdır onu, bilmiyoruzdur. O denk gelir ya da araştırılmaya değer bir şey olur. Bunlara denk gelmek için çok fazla kişiye ulaşmamız lazım. Elimizden geldiğince de bunları, bu bölgeleri işaretleyerek de insanların yorumlarını, en çok konuşulan hisselerin ne olduğu hakkında, nasıl gözüktüğü hakkında fikir vermeye çalışıyorum. Sasa için olumlu ve olumsuz senaryolar bu şekilde arkadaşlar. Bir de sizden gelenlerden orge var. Orge tarafına bir bakalım arkadaşlar. Orge tarafında biraz daha basit bir durumda, yani basit bir çizgimiz var. Şu anda kendisi gördüğünüz üzere arkadaşlar düşüş eğiliminde ve orta çizgiyle destek bölgesi arasında gelmiş durumda. Biraz daha düşme meyili olur. İğne atması muhtemel bölgeler 19.35 ile 18.08 aralarında. Buralara kadar gelir arkadaşlar. Gerileme durumu çok normal. Sonrasında belki ikili dip muhabbeti olup biraz daha belki, yani şöyle söyleyeyim, 18.08'in belki de altına atabilir. Ama iğne atarsa problem yok. Eğer altında kapanış yaparsa sıkıntı olur. Alt kanala geçmiş. Sasa'da da öyleydi yani. Bu tarafta başka bir kanal vardı. Alt tarafta başka bir kanal. Burası da alt kanala geçmiş. Üst kanalı o yüzden çizmeye gerek duymadım. Şu an çünkü alt kanalda. Üst tarafta direnç bölgesi var. 26 ile 24.40 arasında. 24.40 ile 26 arasında. Zaten şu anda buralarda böyle bir rally muhabbeti falan filan olmadığı için bu üst tarafa kendisini çok zor atacaktır. Ama ikili dip yaparsa arkadaşlar ilk direnç bölgesi bu. O zaman şöyle yapalım. Olumlu ve olumsuz senaryoları çizelim. Olumsuz senaryodan başlayalım arkadaşlar. 19.35 ve 18.08'in kırarak, orta çizgiyi de kırarak burada aşağıda 18.20 18.08'in altında kapanışla birlikte, kırmızı bir kapanışla birlikte kanalın altına doğru yönelim gerçekleşir. Burada da zaten Temmuz ayına kadar bu 13.90'lı seviyeler falan sıkıntılı bir şekilde konuşulur. Olumlu senaryoda da arkadaşlar bulunduğu bölgenin biraz daha altına sarkarak destek alır. İkili dip yapar ve ikili dipten sonra da 24.40 ile 26.0 arasına, yani o bölgeye kendisini atmak ister. Kanalın, alt kanalın üst bandında kalmayı, üst tarafında kalmayı çalışır. Bu şekilde olur. Çok daha olumlu bir senaryoda arkadaşlar sanmıyorum ama gene de söyleyeyim. Üst kanala gelir. Yani 26'nın üstüne kapanış yapar. Teyidini alır. Sonra tekrar yükselir. Ama çok zor. Onu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda kendisini orta kanala doğru adapte etmiş. Aşağıdaki kanalın orta çizgisine doğru. Buraya değeceğim. Destek bölgesine ben bir geri geleceğim durumunda.
Hacim de zaten çok fazla böyle bir şeyli değil, ataletli değil. Bilginiz olsun. Orge tarafından şöyle Tilson'da da zaten en son sell vermiştir. Aynen. Daha o Tilson'ı kıracaktı. Tilson'ı kırdıktan sonra yani biraz yataya saracaktı. Tilson'ı kıracaktı. Sonra tekrar gidecek. Dediğim gibi bu Temmuz ayını bulma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.